Geçtiğimiz haftalarda Şanlıurfaspor Kulüp Başkanlığı'na adaylığını açıklayan Hasan Şahin düzenlediği basın toplantısında gelinen süreç hakkında açıklamalarda bulundu. Şahin, bir kez daha tüm sorunların üstesinden gelebileceklerini belirterek namusumuz olan Şanlıurfaspor'u kimseye teslim etmeyiz dedi.
Sayın Valim şöyle demişti. Ee, Hasan Bey, Şanlıurfaspor tabii ki yaşayacak. Şanlıurfa Spor'u da e, şehir kimi istiyorsa biz Şanlıurfa Spor'u biz ona teslim edeceğiz. E bizim gördüğümüz kadarıyla madem öyleyse ben Sayın Valime tek bir soru soracağım. Büyüğüm, mülki amirim, Sayın Valime. Madem öyleyse Şanlıurfaspor denilen firmayı mı istedi? E, Ağrılı firma, tabii ki bütün firmalara, şahıslara da sonsuz saygımız var. Onun istedi Sayın Valim, ben bunu soruyorum. Siz bugün Şanlıurfaspor konuşulan, yani resmiyette ne olup olmadığını tam olarak bilmiyorum ama e, kulağıma gelen bu da bir gerçektir. Zaten yarın normalde e, herhalde Sayın Valim, e, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı büyük ihtimalle de bunu açıklayacağını düşünüyorum ben. E, buna da biz Şanlıurfalar olarak biz diyoruz ki Şanlıurfaspor bizim namusumuzdur. Biz namusumuzu yabancıya teslim etmiyoruz. Biz Şanlıurfalar sonuna kadar Şanlıurfa Spor'umuzun arkasındayız ve bu bahsettiğimiz firma her kimse ne veriyorsa onun bir fazlasını biz vereceğimizin iddiasındayız. Ben ilk günde bunu söylemiştim, şimdi de söylüyorum. Ve Şanlıurfaspor, ben iddia ediyorum. Eğer yine diyorum o holding her, her neyse ne verecekse Şanlıurfa Spor'un transfer tahtasını mı açacak? Ben Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'ma da söylemiştim. Siz kamuoyuna ne demiştiniz? Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım şunu demiştiniz. Demiştiniz ki biz Sayın Valim'in basında benim duyduğum. Sayın Valim demişti ki ben bir buçuk milyon Şanlıurfa Spor'umuza destek olacağım. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız da demişti ki üç milyona sponsorluk zaten sözleşmesi var. Geçmişteki başkanımız Nihat Çakır da bu sözleşme resmi evraklarda ve Şanlıurfaspor Kulübü'nde mevcut olarak bulunmaktadır. Defalarca ben Nihat Başkanımla da görüştüm. Ve bunu söyledikten sonra ben Sayın Valim ve Sayın Büyükşehir Belediye, Belediye Başkanı'na şunu söyledim. Dedim ki madem öyleyse gücünüz bu kadarsa, bu kadar veriliyorsa imkanlar dahilinde. Onun dışında ben ve Şanlıurfalı e, saygıdeğer e, arkadaşlarım yirmi bir tane asil, yirmi bir tane de yedekte olan e, yönetimimizi oluşturmuşuz. Biz geriye kalan Şanlıurfa Spor'un yaşaması için, transfer tahtasına açılması için e, ve gelecek sezon yapılacak transferleri de e, yapacağımızı sözünü verdik. E şimdi bunu söyleyen bir çocuk değil, bu Hasan Şahin, bütün Türkiye Cumhuriyeti'nin tanıdığı bir adam. Belki burada birileri beni tanımayabilir ama Şanlıurfa'da hemşehrilerimin çoğu beni de ve ailemi de tanır. Benim ağzımda çıkan söz namustur, şereftir. Ben yine söylüyorum, ben sözümün arkasındayım.